Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Bugün mob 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 çiftliği yaptık. Böyle bir sürü mob koyduk ama tüm moblar yok. Bir de bu Minecraft gerçekte değil. <laughs> Ya oğlum ne yap? Hadi gel şimdi mobları gösterelim. Oyundaki tüm mobları da görmeyin. Koymadık yani oyundaki. Öncelikle burada tavuklarımız var.
Tavukları pişirmişler.
Şöyle arılar var. Bunlar neydi ya? Yarasa.
Yarasa yarasa.
Bunlar da papağanlar, inekler, köpekler, bunlar.
Papağan kuşu. Daha dur, daha yeni başlıyor. Lan kapıyı kapatma.
Diğer taraflarda bayağı mob, mob var.
Mobo, bobo, bobo, bobo.
Şöyle kutup ayısı, çitalar, mushroom, kedi.
Çitalar.
Burada koyunlarımız var. Burada domuzlarımız var. Azlar. Osman sen gördün mü hepsini? Gördüysen gel. Evet arkadaşlar.
Lan.
Sıradaki yerimize giriyoruz. Burada kasabilir. Bayağı yani mob var.
Neredesin?
Lan. Bayağı kasacak arkadaşlar.
Aa, çok kasıyor. Aa, çok kasıyor. Ne?
Benimki o kadar da fazla kasmıyor. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam, güzel güzel.
Evet arkadaşlar geri geldik. Burada magma blokları var. Şöyle.
Anan arkada hep
Burada keçiler var. Keçi. Burada da vardım var bir tane. Burada Allah diye şeyler var.
arkadaşlar anlamadım ya.
Orada bir tane. Şimdi burada şey kurbağalarımız var. Burada guest var.
Hocam ya.
Şöyle üstlere bakalım. Hop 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 hop. Üstte bayağı mob var. Burada bayağı donabilir arkadaşlar. Öncelikle ilk başta böyle şeylerimiz, foxlar var. Tilkiler. Burada bayağı mob var. Slime, husk, zombie, creeper, wither iskelet, normal iskelet. Sonra cadı falan var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur.
Cadılar.
Şöyle zombi piglin de girmiş.
Aa, haps kaldı.
Burada muhafızlar var. Böyle üstten de göstereyim. Küçük muhafızlar da var.
Arkadaşlar beni aldılar.
Şurada. Şurada arkadaşlar. Orada bir yerde olması gerek. Küçük muhafızı görenler yoruma beş. Göremeyenler iki yazsın yorumlara.
İki yaz.
Burada zombi piglin var. Burada zoglin var.
On yaz.
Yani Baba on beş kırk beşin en yakın arkadaşı.
He.
Kardeşimiz ya. Burada yol gezerler var arkadaşlar.
Yol gezelim.
Burada demir golem ve kar golem var.
Beni ne golem.
Burada da e, intikamcı baltalı köylü. Bir de şöyle ok atan işte istilacı şeylerden var. Burada çapulcu Ravager var.
İstilacı.
Burada fantom var.
Aşk.
Burada köylüler var. Burada da blaze var.
Sonra başka neler vardı Osman?
Ley.
Buraya bakmıştık. Burada lamamız var arkadaşlar.
Lama, lama, lama.
Burada bayağı tavşanlar var.
Lama.
Osman atma bir şey. Buraya bayağı yaptım, o yüzden kafam çok karışık. <coughs> Burada zombi atlar ve iskeletli atlar var. <coughs> Burada atlar, katırlar ve eşekler var.
Hasta değilim. Ben niye renkli benden çıkamıyorum sizin?
Şöyle gelelim buraya. Burada mıydı? Evet, burada öncelikle burada aksolotl var.
Evet, zombiler çıkabilirsiniz.
Osman ne diyorsun? Üstlere bakacağız. Ve burada Osman bir sus.
Evet. Atlar, atlar çıkabilirsiniz.
Burada balıklar. Bir tane daha kurbağa var burada.
Uy.
Bir de neler var?
Ama aga ya benim
Bayağı balık var. Bir de şu şeylerden var. Pardon. E, adı neydi ya?
ee.
Unuttum adını. Kalamardı galiba. Burada pandalarımız var. Burada burada kaplumbağalarımız var.
Panda panda panda.
Deniz kaplumbağası.
Ay çok tatlı.
Çok büyük oldukları için bebekleri göremezsiniz ama bebek de vardı aralarında. Şöyle uçarak gösterirsem belki görünür. Ben şu an göremiyorum. Kaplumbağa bebekleri görenler yoruma üç yazsın. Göremeyenler de bir yazsın. Şöyle başka yerde tanıtacağız mı? Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kısa sürdü.
Kısa sürmedi.
Ben ben uzun sürer sanmıştım. Çünkü bayağı bir mob olacağını düşünmüştüm ama kısa sürdü. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir dakika bir dakika, bensiz olmaz mı?
Görüşürüz.
Bensiz olmaz mı?
Osman gel.
Alırsın.
Osman sen, sen niye hiç benim arkamdan gelmedin?
Gelme.
Sen başka şeylere baktın değil mi? Gel yanıma. Ha. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Osman ne yapıyorsun?